Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir cüzdan yapacağız. Hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar ilk başta bunu ikiye büküyoruz. Katlıyoruz. Şöyle ikiye katladık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra bunu tekrar ikiye katlıyoruz biz. Şuradan. Sonra açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk başta arkadaşlar bunu ortasına kadar katlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ortasına kadar katladık. Ben kolay katlansın diye daha önceden yaptım. Sonra arkadaşlar şu kısmı şuraya kadar katlıyoruz. Yani yarısına kadar katladığımız kısmı. Sizin de izlediğiniz gibi. Bunu katladık arkadaşlar. Arkasını çeviriyoruz. Şurayı katlıyoruz arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar şurayı, şu kısmı, gördüğünüz gibi şurayı, yani şurayı içeri katlıyoruz. Sonra tekrar yine aynı içeri doğru katlıyoruz. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz hemen. Katladık arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar şöyle katlıyorsunuz. Şöyle katladınız arkadaşlar. Hazır olmaya başladı şu an. Sonra arkadaşlar şurayı, şu kısmı şuna geçiriyorsunuz. Burası biraz zorlar. Zorlayabilir. Arkadaşlar eğer kartondan yaparsanız biraz zorlayacaktır. Ama normal kağıttan yapıyorsanız az zorlar yani. Öyle diyeyim. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Bu kısım zorlu gerçekten. Karton hemen kolay bükülüyor.
Sokamadım şu an. Şu an arkadaşlar soktum. Şu an arkadaşlar bir adımımız kaldı. Arkadaşlar şurayı ikiye katlıyoruz. Ve cüzdanımız hazır arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Buraya istediğiniz para vesaire. Şurada da bir gözü var. Şöyle bir de şurada gözü var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bunun içerisine para koyacağız. Arkadaşlar şu an ben koydum. Gördüğünüz gibi içine her türlü para koyulabilir. Gördüğünüz gibi bir cüzdan. İsterseniz arkasına da koyabiliriz. Şöyle açalım hemen. Şöyle arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi. Arkasına da koyduk. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.